Merhaba arkadaşlar. Bugün Tarsus lahmacunu yapacağım. Şimdi hamurumuzu yapmaya başlıyorum. Bir suyumu koydum. Sonra arkadaşlar ılık su, yaş maya, şeker şöyle erittim. Arkasına unumu koyacağım. Tuzumu şöyle karıştırıyorum. Arkadaşlar aldığı yere kadar un olacak, yumuşak bir hamur olacak. Biraz daha un koyuyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hamurum hazır. Yarım saat mayalanacak. İç harcımızı hazırlıyorum. Salçamı koyayım kıymam içinde. Salçamı koyuyorum. Ondan sonra soğanımı şöyle katıyorum. Şimdi karıştıracağım. İyice elim karıştırıyorum böyle. İyicene salçalar yediresiye kadar şöyle. Şimdi arkadaşlar biberimi koyuyorum. Domatesimi, maydanozumu şöyle döküyorum. Şöyle karıştırıyorum. Arkasına baharatlarımı şöyle arkadaşlar tekrar karıştırıyorum.
Şimdi yağımı katıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şimdi sen ayağımı katıyorum arkadaşlar. Şöyle. Tekrar şunu da böyle yapıyorum. İçimiz hazır oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mayam gelişti. Ceviz büyüklüğünden şöyle şöyle alacağım arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ceviz büyüklüğünde bezeledim. 15 dakika dinlenecek. Şöyle örtüyüm üstüne. Şöyle dinlensin. Arkadaşlar bezelerim dinlendi. Şimdi yapma işlemine başlıyorum. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Şöyle şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu büyüklükte açılıyor arkadaşlar. Şimdi yarım yemek kaşığı iç harcımızı koyacağım. Şöyle arkadaşlar iç harcımızı böyle dağıtarak arkadaşlar işlem bu kadar kolay arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi lahmacunumuz hazır. 200 derece fırında pişecek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi lahmacunum hazırdır. Tarsus lahmacunum. Deneyen herkese afiyet olsun. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın, yorum yazmayı da. Teşekkür ederim. Sağlıklı kalın.